Şimdiki skecimiz sosyalleşler. Bu skecin şöyle bir durumu var. Altyapının bütün oyuncuları oynuyor.
Sadece biz oynamıyoruz.
Biz de dedik ki biz de bari bu skeci sunalım. Çünkü kariyer bitiyor. Yani konuştuk aramızda. Birbirimiz, yani dedik bizim kariyer herhalde bitiyor. YouTube'a mı başlasak dedim.
Ben de gerek yok, bizden zaten var dedim.
En azından bu acıdan var bir tane daha. Dedik bir tane daha ya gerek yok. YouTube'da da olmayalım. Sonra dedik ki başka bir şey ya yeni bir format bulalım falan. Böyle keşfette dolanıyoruz. Dolandık. Sonra bir yerden sonra formatı unuttuk. Kız profillerine girmeye başladık. Çünkü Instagram'a girince oradan çıkamıyorsun. Ben çok ya bakmadık da o kadar çok.
Ben baktım.
Bir dakika ya. Bir dakika anlamadım ben. Instagram'da keşfet diye bir şey mi var?
Var hocam. Ya <laughs>
Allah Allah. Demek bak onu bile keşfedememişim.
işte.
Orada profilde ha. Okey.
Evet orada
Bence ama hepinizde şeyler vardır işte. Ve sosyal çalışmalar, kitap siteleri, bilgi yuvaları, teknoloji yani.
teknoloji evet. Yani futbol videoları falan bende çıkıyor önceden.
Benim çıraklarımda onu bir Batuhan'a güvenmiyorum. Geri kalan hepsi.
En son oraya kadar baktık falan. Hacı bakmış tabii ben bakmadım. Bir şey oldu mu?
Ben baktım. Yok.
Aslında olanlar var. Yani oradan tanışıp, ilişki yaşayıp sonrasında evlenenler bile var.
Peki sana DM'den arkadaşlık teklif eden, böyle sıcak bir yaklaşım gösteren insan var mı? Tanışmak için aslında çok kötü bir yerde değil orası sizin için.
Yok. Vallahi yok. Yok.
Ha?
Yok vallahi yok.
Yok mu? Senin mesela böyle emoji gönderdiğinde sana geri yaprak gönderen var mı?
Var, var. Yok. Ben gönderiyorum da onlar göndermiyor. Ben
Alev atıyor hocam.
Hiç mi cevap gelmiyor? Sen ne yapıyorsun peki? Yani şeyler dünya Venezuela güzeline mi gönderiyorsun? Bir
Yok hocam. Türkiye güzeline. Yani Venezuela değil de.
orada daha kanaatkar seçimler mi?
Ama ben alev falan atıyorum. İşte böyle işaret atıyorum. Gülücük.
Gelmiyor geriye.
Gelmiyor. Buradan gelsin bundan sonra duyuralım yani. Hani bari bir gülücük falan gelsin hocam. Fazla bir şey beklemiyorum.
Peki sen gülücük gelirse artık rahat bırakacak mısın kızı?
Yok.
<laughs>
Gelirse daha fena. Hiç bırakmam.
Peki. Ya orayı hormonlamayalım. İşte kısmet. Hayırlısı. Ama anladık yani Hacı Ahmet yalnız, bekar bir insan.
Evet. Ya bunu yapanlar var ama hocam. Yani oradan tanışıp evlenenler bile var. Hep bir sürü öyle şey.
Kim bunlar kim? Bana da öğretsinler. Nasıl oluyor? Yani ben de yapayım. Ben de oradan evleneyim, tanışayım. Çoluk çocuk sahibi olayım.
İnşallah, inşallah.
Ben dizilerden buluyorum hocam zaten o yüzden.
Cenan.
<laughs>
Cenan.
Ben orayla çok işim yok.
Cenan bizim magazine bulaştırma şimdi.
<laughs> Bu skeçte de sosyal medyada tanışıp ilk buluşmalarını, ilk deneyimlerini yaşayan 3 arkadaşın hikayesini izleyeceğiz. Farklı farklı deneyim yaşıyor bunlar. Kim yazmıştı?
Talha, Ömer, Ali, Birsel yazdı. Onu da bir tek biz yazmamışız.
<laughs> Onda da yokuz. Sosyalleşler geliyor.
İyi seyirler.
İyi eğlenceler.
Ne yapıyorsun lan Beyoncé?
Spor yapıyorum.
Oğlum ne sporu lan? Spor salonunda spor mu yapılır? İki story atacağız gideceğiz. Al bakayım şuradan güzel ağırlıkları. Al bakayım aç story'i de. Aç.
Açayım abi. Tamam abi.
Aç kanka. Aç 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 aç. Çek bakalım şöyle. Çek hop. Yaz altına da Vedat'ta squat bahane, fitness şahane.
Tamam, ekledim.
Şimdi kızlar bak nasıl akıyor gör. Ver şunu da alayım.
Pardon, havuz ne tarafta acaba?
Şu tarafta.
Bu ne be? Koluna Instagram adresini mi yazdın sen?
Yok ya dövme yaptırdım. İsterseniz ekleyin konuşalım.
Yok canım.
Ne yazıyor lan orada?
Sadece tanıdıklar yazıyor. Bir de kilit koymuş. Bu hatun düşmez.
Ne diyorsunuz lan siz? Ha? Ne diyorsunuz?
Yani şey, güçlü, güçlü, kuvvetli manasında, yıkılmazsınız manasında şey ettik.
Ne diyorsunuz?
Dur lan nereye gidiyorsun?
Doğru konuşun lan.
Tamam.
Aferin.
Tamam. Ne yaşadık oğlum biz az önce?
Ne bileyim ben ya.
Biz de anlamadık.
Kız aşkından ne biçim ağırlık kaldırdı onu gördün mü?
Ama sen çok kral bir adamsın. Ben seni mübarek namlulunu öpeceğim. Ver.
Oğlum dur tamam lan tamam sakin ol Allah'ım.
Ne yaptınız lan kadına?
Yok ya bir tanışmak istedi falan biz de öyle yüz vermedik. Öyle şey.
Oğlum şu Vedat'ı dinlemeyin ya. Bunun aklı yok, fikri var.
Ya Durmuş abi benimle uğraşıp durma ya bir git. Allah Allah.
Ah be Vedat! Ah be Vedat! Ah be Vedat!
Ne oldu?
Bak 3 kere söylüyorum. Vedat! Ne oldu ya? Senin verdiğin taktikler olmadı.
Şimdi ondan bahsediyordum ben de. Olmaz çünkü.
İmkansız benim verdiğin taktiğin tutmaması ya. Sen becerememişsindir birader.
Ya ilişkide boyut atlayacaksın dedin ya.
Hadi ya, evleniyor musunuz lan?
Evlenmiyoruz abi. DM'den WhatsApp'a geçtik.
He, görüntülüye geçince haber verin, çeyreği hazırlayayım.
Ya Durmuş abi az ötede paspasını yap Allah aşkına karışma.
Ya dur, vallahi çok merak ettim ya. Ne dedin lan çocuğa?
Ya ne dedi? İyi yazışacaksın dedi. O işleri çözersen sıkıntı yok dedi.
Yüz yüze ne yapacakmışım?
Onu söylemedi işte, onu söylemedi ya. Ben de kız konum atınca kızın yanında buldum kendimi.
Kızın yanında bul kendini.
Kızın yanında bulacağım kendimi. Attığın konuma geldim. Haberin olsun.
Süleyman, Süleyman buradayım.
Şu anda bana seslenen bir kız var, o sen misin?
Evet, benim Süleyman.
<laughs> Allah Allah ya. Yani yazıştığımızdan daha güzelmişsin.
Teşekkür ederim. Süleyman. Süleyman masaya gel yoksa ben gideceğim.
Heh. Tamam, geliyorum, bekle gitme. Heh, tamam. Mesaj bak geldi o mesaj.
Geldi şimdi, senle beraber gel. Oh be!
Oh.
Sonunda yüzde buluşabildik.
Oh.
Konuşabiliyoruz, değil mi? Evet. Evet. <laughs> Hani ne haber, nasılsın, ne yapıyorsun?
İyiyim. Söyleseydin çelik yelek giyerdim.
Ne?
Seramik gibisin 35'e 35.
Anlamadım.
Neyini anlamıyorsun ya? Baban el mi kaldırdın, taşa dönmüşsün.
Ne diyorsun sen be?
Ne diyorum ben ya? Ben bir saniye telefonla şey konuşabilir miyim acaba?
Tamam, sorun yok, konuş.
Ya, ne yapıyorum olmuyor galiba.
Süleyman beni arıyorsun.
<laughs> Allah Allah. Aç, belki önemli bir şeydir. <laughs> Hayret bir şey ya.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Masada seni bekliyorum Süleyman.
Ha, özledim diyorsun. <laughs> Ah!
Yo, öyle bir şey demiyorum.
Nasıl çekiyor kız şimdi cimcime? <laughs>
Ya Süleyman, niye masaya gelmiyorsun ya? Yüz yüze konuşalım. Böyle buluşma mı olur ya?
Olmaz da ben şimdi bir yüz yüze heyecanlandım da o yüzden şey yaptım. Tamam ben çözüyorum şimdi. Tamam bana bak.
Tamam.
Çözüyorum.
Süleyman şimdi görüntülü arıyorsun.
Aç kız aç. Acil bir şey olmasa arar mıyım ya? <laughs> Allah Allah.
Efendim?
Alo, ne yapıyorsun?
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Sen beni beğenmediğin için mi masaya gelmiyorsun?
Ya yüz yüze konuşalım dedim, konuşuyorum. Sen kimle konuşuyorsun o tarafa doğru?
Ya sen deli misin?
O ne öyle? Ne görüyorum ben şimdi?
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Nereye çevirdin sen onu?
Bana bak.
He? Ne o?
DM'den bana yardırıyordun. Şimdi gelmişsin yüz yüze iki lafı bir araya getiremiyorsun. Mal!
Alo. Foton gitti. Alo.
Bu nasıl hikaye lan?
Alo. Durmuş abi.
Gel buraya, gel gel. Gerizekalı, hikaye bitti, gel.
Bitti tabii abi. Başlamadan bitti hikayem. Çekil. <laughs> Bitti. Bitti, başlamadan bitti. Bir şeyler yapalım.
Oğlum ben dedim size bu adamı dinlemeyin diye. Geçen gün Naim'i de yaktı.
Ne yaptı?
Ben gayet...
Ne oldu? Sana ne oldu?
Ya abi benim için çok hayırlısı oldu. En hayırlısı benim için oldu bir kere.
Ne oldu lan?
Oğlum ben sana dedim kız fake'tir diye.
Ne fake'i ya? Ne fake'i ya? Ben abi o gün seninle konuştuktan sonra mekana bir gittik. Merhaba.
Merhaba.
Sen profil fotoğrafındakiyle aynısın.
Evet. Ne oldu ya? Sorun ne?
Ben de profil fotoğrafındakiyle aynıyım.
<laughs> Evet, çok şükür. İyi ki sağa kaydırmışım.
Sen sağını solunu bildiğinden emin misin ya?
Evet, beğenmediklerimi kaydırdığım taraf sol, beğendiklerimi kaydırdığım taraf sağ. Sana da bayağı bayıldım.
Bana mı?
Bana mı? Biliyordum ya, görmüyor, görmüyor.
Ne?
Ya, duymuyor da.
Yok ya, ben sana dalmışım.
Ya sen benim neyime dalıyorsun ya?
Ya niye öyle söylüyorsun? Ne güzel işte bulmuşuz birbirimizi.
Nasıl da oynuyorsun be? Nasıl bir performans bu be? Sana Yılmaz Erdoğan'ın numarasını vereyim mi? Git kelebeğin rüyasında falan oyna sen ya.
Ya ben nasıl oynayayım kelebeğin rüyasında ya?
Tabii ya. Çünkü sen bir boz ayının rüyasında oynamayı tercih ettin değil mi? Hatta ekşi dolmalarda falan oyna. Ben ekşi dolma olurum ya. Löp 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 yersin beni be.
Ya niye böyle söylüyorsun ya?
Ya asıl sen benim nasıl beğeniyorsun sen beni ya? Benim bir elim ekmek tutuyor, onu da yiyorum. Biraz büyük düşün. Büyük derken bu eline değil boyuna.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok doğru söylüyorsun lan. Ben ne buldum ki sende?
Aynen öyle ya. Doğruyu söyle benim ciğerimi ya.
E iyi madem. Allah sahibime bağışlasın. Sağ ol kardeş.
Kardeş. Kaşif. Görüşür müydük ki? Güzel dost.
Ne yaptın lan sen?
Vallahi kız için çok hayırlısı oldu oğlum ya.
Oğlum biz seni fazla mı alfa yetiştirdik lan? Bu nasıl bir tepki ya? İlik gibi kızı kaçırmışsın.
Ya bir hayır duasını alsaydım yeterdi aslında biliyor musun?
Allah Allah. Oğlum ben size hiçbir şey öğretemedim ya.
Sen ne diyor la? Bu ne anlatıyor geldiğimizden beri ya? Ne bu? Ha? Senin bir numaranı göremedik biz. Hayırdır?
Allah Allah kardeşim.
Ha?
O zaman anlatayım dedim de Tundur'da eşleştiğim kızla geçen gün buluşmaya gittim. Bak dinle bakalım ne yapmış. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Böyle herkesi hoş bulur musun?
Yani ben öncelikle çok seni hoş buldum. Sonralıkla böyle genel hoş buldum. Ben bazı insanları boş da bulabiliyorum <laughs> yani o değişiyor. <laughs> Ay hiç gülmedin.
Ben daha çok ciddi bir şeyler arıyorum. Böyle anama ana demeli.
Ay onun için çok erken değil mi ya?
Yo benim annem erken uyanıyor.
Ne alaka ben anlayamadım.
Bak Büşra, seninle o tanıştığımız uygulama var ya.
Tandır.
İşte onu siliyorsun.
Niye siliyorum uygulamayı ben ya?
Ya yarın bir gün anam babam soracak nerede tanıştınız diye. Ne diyeceğim?
Tandır'da tanıştık diyeceksin.
Denmez. Büyük bir aşk yaşadık dememiz lazım.
Ama biz büyük bir aşk yaşamıyoruz ki yani daha yeni tanıştık sonuçta.
Acele karar veriyorsun, verme.
Vedat'cığım sen iyi misin?
Gayet iyiyim. Bu arada ilişkimiz boyut atlamışken o Instagram'ına da bir el atmamız lazım.
Ne gibi bir el atacağız?
Hesabını kilitliyorsun.
Ben hesabımı kitlemem.
Ne demek kilitlemem ya? 350 tane erkek takip ediyorsun kızım. Benim 350 tane erkek arkadaşım yok ya.
Ya benim çevrem biraz geniş.
Ya Spartalılar bile 350 tane asker bulamadı. 300 kişi girdi askere.
Senin nasıl bu kadar çevren olabilir? Onların yok, senin var öyle mi?
Spartalı değiliz biz yalnız, Bayburtluyuz tamam mı? Bizim çevremiz çok geniş, akrabalar falan bayağı iyiyiz yani.
Hadi ya, Instagram'ına baktım, dayın 3 tane dayını takip etmiyorsun ama onlar seni takip ediyor. Ayrıca amcanlarla da aranız biraz bozuk, onu da fark etmedim sanma. Düğünden önce hemen bu işi hallediyoruz.
Hangi düğün bu?
Oo, evliliğe de karşıyım diyorsun yani.
Ey bak Vedat'cığım ben her şeye açığım, öyle bir şey değil de.
O zaman sana bir soru. Instagram'da hikayeni babana gizledin mi gizlemedin mi?
Onu gizledim tabii canım.
Ha! Babasından hikayesini gizleyen adam benden neler gizlemez ya?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Sen cidden böyle sosyal medyayla kafayı bozmuşsun, haberin olsun ha.
Sen ne biçim konuşuyorsun erinle ya?
Erde gerzek erde. Ben senin garnizon komutanın mıyım manyak?
Ya abi senin de olmamış.
Yok lan, o Bayburt'a gidecek. Dayısıyla bir konuşsun gelsin, olacak yani bu iş.
Lan ıslak paspas. Sen neden reddedildiğini kabul etmiyorsun lan? Biz en azından kadınların istemediğini anlardık yani. Evet.
Abi sen her şeye konuşup durmasana ya. Siz ne yapıyordunuz?
Anlatayım. Bizde öyle tandır mandır yoktu ama tandır teyze vardı.
Nasıl var?
Vardı, düğün vardı, düğün. Tut.
Gülsüm, sen sola kay. Sola kay. Sola kay. Eşleşme tamamlandı. Hayırlı olsun. Halay devam.
Tandır teyze.
Heh.
Ben ne yapayım?
Durmuş, sana uygun bir kız arıyorum. Bulunca uygun konuma kaydıracağım.
Tandır teyze şu kız nasıl?
Aa, zıp zıp mehtap olur. Tandır teyze, ben nereye geçeyim? Çifte solo halay başlasın.
Mehtap Hanım, nasıl da denk geldik ya?
Vallahi kader olarak da.
Ya ben sizi çok beğendim de.
Gerçekten mi?
Bizim düğün de burada olur diye düşünüyorum yani.
Vallahi mı?
Yani kınayı da burada yaparız. Aynı mekan tutunca uygun olur.
Hakikat mı?
Ya benim tipim mi güven vermiyor ya?
Ha yok, ben böyle heyecanlanıyorum.
Ya Allah! Tandır teyze, biz halayı o zaman kaydırıyoruz.
Haydi. Haydi.
Halay çıkış.
Durmuş abi.
Durmuş abi.
Durmuş abi.
Efendim?
Abi ne anlattın ya? Sizin zamanınızda da aynıymış işte.
Nesi aynıymış oğlum? Tundur mundur yoktu işte. Biz direkt yüz yüze sıcak temasla ilişkiyi kuruyorduk yani.
Abi tandır yokmuştu da tandır varmış.
Yokmuş oğlum. Biz direkt yüz yüze hatalarımızla her şeyle birlikte birleşiyorduk.
Pardon. Salon ne tarafta acaba?
Hanımefendi işin...
Bir dakika abi. Aç lan şu müziği.
Oğlum hayır öyle bir şey demedim.
İyi giden, güldürmeyi başaran ama tartışmalı bir finalle son bulan bir gösteri izledik. Ne diyorsun Safa?
Hocam ben çok eğlendim.
Zil güldürdü değil mi ya? Zil çalacak kadar güldürdü mü?
Evet hocam, bence zil.
Ne diyorsunuz? Zil diyenler? İyi iyi, komikti komikti. Çalın çalın. Kimdi yazan? Birsel?
Birsel, Ali.
Ali Talha,
Ömer
Anladım. Yani hep şeyiniz bir grup. Güzel bir skeç. Sosyal medya konuşamama, aradaki bölümler, telefonda güzel konuşmada öbüründe yapamama, geri dönüş uygulaması, dekor. Dekorumuz her gün biraz daha güzel oluyor. Güzel, aferin. Devam. Çok güzel hareketler devam ediyor.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.